Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir giriş yaptım. <laughs> İlginç bir giriş. Karşınızda çamaşır makinesi var. Sebebi ise şu ürün arkadaşlar. SmartBee markasının Fiber isimli mikrofiber deterjanı arkadaşlar. Şöyle üzerinde Türkçe ibareler mevcut. Organik aktif bileşenli mikro deterjanı arkadaşlar. Şimdi twist havlular, bu tarz havlular, e, kurulama havluları, işte bu tarz yine twist havlular, ne bileyim normal günlük kullandığımız bu tarzda mikrofiber havlular, cila havluları, bunların hepsini e, normal şampuanla ve yumuşatıcıyla yıkamamız çok doğru değil. Yani en azından böyle Perwoll tarzı ürünlerle sadece yıkamak e, gerekiyor mecbur kalırsak, ama mümkünse sirke ve tarz ve benzeri ürünler kullanıyor. Daha da imkanlar genişse bu tarzda bir şampuan kullanmak icap ediyor arkadaşlar. Bu ürünü ben daha önceden kullanmıştım. Güzel. Ürünlere zarar vermiyor ve yani e, zarar vermeden kastım şu. Şu ürünler belli bir yanlış e, ürünlerle yıkadığımız zaman, örnek veriyorum yumuşatıcı kullanırsak bu sertleşir ve emme özelliğini yitirir. Yani işlevini yerine getiremez. Bunların önüne geçmek için bu tarz ürünler kullanmakta fayda var. Daha önceden kullanmıştım. Herhangi bir zararı olmadı. Ürünü beğendim ben. O yüzden çok bir şey gösteremeyeceğim. Sadece nasıl yapılabileceğini göstermek istiyorum. Şöyle bezlerimizi çamaşır makinesinin içine dolduruyoruz arkadaşlar. Mikrofiber. Hatta yıkama eldivenini atıyorum. Şu kadar doldurdum arkadaşlar. Şimdi ürüne tekrardan gelelim. Ürünün üzerindeki kullanma talimatına bakarsam yıkanacak ürün adedine göre çamaşır makinesine yirmi mililitre ile elli mililitre arasında deterjan ilave edilir. otuz derecede sekiz yüz devirde yıkama yapılabilir. Özelliklerine bakacak olursak mikrofiber bakım deterjanı içeriğindeki aktif malzemeler, maddeler ve enzimler ile fiber bez üzerinde kalan wax, yağ ve zor kirleri çözer. Mikrofiber ürünlerinizin kullanım süresini uzatır. Ağartıcı ve yumuşatıcı içermez. Durulama sonrasında kalıntı bırakmaz. Güzel. Ürün bileşimine bakarsak yüzde beşten az monoetilen glikol, yüzde beşten az proteaz, yüzde beşten az E D A dört N A, yüzde beşten az trietanolamin, <laughs> parfüm ve diyonize su. Şimdi ürünün kokusu çok güzel arkadaşlar. Daha doğrusu böyle yeşil elma kokuyor. Evet, bayağı bir yeşil elma kokuyor. Ürün şöyle sıvı kıvamda arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanacağımıza geçelim. Şöyle şuraya dolduralım. Biraz da dağıttık. Şöyle rengi de dediğim gibi elma gibi yeşil, yaklaşık yirmi mililitre ürün doldurdum. Şimdi arkadaşlar size tavsiyem şunu, şu kısmı yumuşatıcı kısmı arkadaşlar. Yıkamadan önce bu kısmı, yani şunu söküp şu şekilde Bunu söküp şu şekilde yıkamanızı tavsiye ediyorum. Sebebi ise kalan yumuşatıcı artıklarından kurtarmak. Bu mikrofiberler için önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kısmı yıkadıktan sonra deterjanımızı deterjan haznesi bölümüne bırakıyoruz. Ürün böyle çok koyu kıvamda değil. Koyu ama aşırı koyu kıvamda değil. Makinemizi kapatıyoruz. Şöyle otuz dereceye getiriyoruz arkadaşlar. Sıkma devrini de sekiz bine getirmemiz gerekiyor. sekiz binde ve başlatıyoruz. Bu kadar basit. Daha sonra bezlerimiz tertemiz olacak. Yıkandıktan sonraki hallerine de bakarız. Arkadaşlar yıkamamız bitti. Twisted havlumuz mesela çıktı. Tertemiz bir biçimde. Gördüğünüz gibi nemli. Ondan sonra M G G'nin kurulama havlusu arkadaşlar. O da tertemiz bir şekilde çıktı. Dokusunda herhangi bir zararı yok. Şöyle bir cila bezim vardı. Tabi cila bezlerinde şöyle arkadaşlar, ben öncesinde bu elde yıkıyorum bunları. O cilanın fazlalığını atmak gerekiyor. Çünkü cila bunlara zarar verebilir. Yıkamıştım ama, e, burada da tekrardan attım. Şöyle mesela genel olarak kullandığım böyle kirli bir bezim vardı. İç defa vesaire kullanıyorum. Bim bezi bu. Bimlerde satılan mikrofiber bez. Biraz kirliydi. Bayağı bir üzerinde lekeler vardı. Bakın hiçbir şey kalmamış. Yani otuz derecede yıkadık ve yirmi mililitre deterjanla herhangi bir sorun yok. Şimdi bunlar neyse de bu tarz havluları gölgede güneş ışığına maruz bırakmadan kurutmamız gerekiyor. Kaloriferdir, sobadır vesaire o tarz şeylerin üzerine de kesinlikle kurutmamanızı tavsiye ederim. Yine dediğim gibi en başta özelliğini yitirebilir. Şimdi bunları gölge bir alanda bol havalanacak şekilde kurutmaya bırakacağız. Ondan sonra devam. Ürün almak isterseniz aşağıda linkini bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.